Kabil'i kana bulayan saldırılara dünyadan tepki yağdı. NATO karargahında tüm bayraklar yarıya indirildi. Saldırı için alçakça diyen Almanya Başbakanı Angela Merkel, Afganistan'da kalanlara yardım sözü verdi. Rusya, eski Sovyet ülkeleriyle yeni tatbikat hazırlıkları içinde.
Tahliye kaosunun sürdüğü Kabil terör saldırısıyla sarsıldı. DAEŞ Horasan adlı örgütün üstlendiği saldırıya dünyadan tepki yağdı. Brüksel'deki NATO karargahında tüm bayraklar ölen siviller ve Amerikan askerleri için yarıya indirildi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg bundan sonra önceliğin mümkün olduğu kadar çok kişinin Kabil'den tahliye edilmesi olduğunu söyledi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi sivilleri ve tahliyeye yardım eden askeri personeli kasıtlı hedef alan saldırı için tiksindirici alçakça ifadesini kullandı. Örgütün Genel Sekreteri Antonio Guterres, Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesini 30 Ağustos'ta toplantıya çağırdı.
Express in the strongest
Almanya Başbakanı Merkel saldırı için alçakça dedi. Afganistan'da kalanlara yardım sözü verdi.
Man geht davon aus, dass es ein Selbstmordanschlag oder mehrere Selbstmordanschläge gewesen sind.
Teröristler havalimanı kapılarının önünde tahliye umuduyla bekleyen kişileri hedef aldı.
Es hat in den letzten Tagen ja immer wieder Warnungen vor solchen Anschlägen gegeben.
Onlar özgürlük ve güvenlik istiyorlardı. Bu nedenle onlara yapılan saldırı çok hassas bir zamanda yapılan alçakça bir saldırıdır.
Und dass das nun eingetreten ist, ist natürlich eine bedrückende Nachricht.
Fransa saldırının ardından Kabil'deki büyükelçisini geri çekme kararı aldı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson yaşananları barbarca bir terör saldırısı olarak tanımladı. Amerika Birleşik Devletleri ve Afganistan'a başsağlığı dileyen Johnson, tahliyelerin son ana kadar devam edeceğini söyledi. Avustralya Başbakanı Scott Morrison bu şeytani planlanmış ve insanlık dışı bir saldırı ifadelerini kullandı. Çin Dışişleri Bakanlığı şoka uğradık, şiddetle kınıyoruz. Yaşananlar Afganistan'daki durumun hala karmaşık ve acımasız olduğunu gösteriyor açıklaması yaptı. Rusya'dan da kınama geldi. Kremlin Sarayı Sözcüsü Dmitri Peskov terör örgütlerinin Afganistan'daki kaostan faydalanmak istediklerini söyledi. Peskov, Rus istihbaratı Afganistan'daki teröristlerin eylemlerini komşu ülkelere taşımalarını önlemek için gece gündüz çalışıyor dedi. Rusya öncülüğündeki Kolektif Güvenlik Örgütü tetikte. Örgüte göre Kırgızistan ve Tacikistan'da Eylül'den Ekim'e kadar çok taraflı askeri tatbikat yapılacak. Rusya, Afganistan'a komşu eski Sovyetler Birliği ülkelerine Afganistan'dan kaynaklanabilecek tehlikelere karşı savunma desteği sağlamayı vaat etmiş, ayrıca indirimli silah satışı teklif etmişti.